En azından e, sağlıklıysa da bir haber edilmesi, bir haber beklemesi, sağlığına duacı olması e, herhalde beni en büyük etkileyen, bu sergide en büyük etkileyen şeylerden biri. Çünkü e, savaşın maalesef kazanan hiçbir tarafı olmuyor. Olan işte gencecik askerleri ve anneleri oluyor. Ben en çok anneleri savaşın etkilediğine inananlardanım. Çok duygulandım. Hemen hemen bu mektupları herkesin de gelip okumasını, tarihini tekrar bir hatırlamasını isterim. Çok duygu dolu anlarda çok teşekkür ederim. Sergiyi çok çok iyi buldum. Özellikle yas odasını çok iyi buldum. Orada mataralarından tutun da ayakkabıları, fesleri, her şeyi. Tekrar sanki o günlere geri döndüm ben. Ben o günleri göremedim ama muhtemelen atalarım, dedelerim gördü. Empati yaptım e, ve onlara çok büyük şükran borçluyuz. Bizi bugünlerde e, şu anda Cumhuriyetimizin sayesinde bir şekilde kanlarını dökerek bize bu vatanı armağan ettiler. Onlara ne kadar minnettar olsak azdır. Hepsi nur içinde yatsın. Gani gani Allah rahmet eylesin. Bu vatanı gerçekten bizlere emanet ettikleri için de, bizlere bağışladıkları için de sonsuz minnettarım. Ne diyebilirim ki, çok duygulandım. Anneler üzülmesin. Gerçekten savaşlar olmasın. Dünyada sağlıkla, barış ve huzur içinde yaşayalım. Bu sergide emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Bu dünyada savaşların olmadığı, sevgi ve barışın olduğu bir dünyada yaşayabildiğim için atalarıma sonsuz şükranlarımla. Anneler ağlamasın, merakta kalmasın sevgiyle.